Siyah üzeri gold mermer efektli 15 santimlik saksımızı inceliyoruz şu anda. Ağız çapı 15 santim olarak geçer. 16-17 santimdir. Biz 15 santim olarak yazarız. El yapımı ürünler, sıkıntı yaşamamak için. Saksı metreyle baktınız 15 santim, 16-17 santim. Peki elinizde metre yoksa nasıl ölçeceksiniz? Bakınız, tam bir karışımı açtım ve baş parmağım tamamen dışarıda kalıyor. Saksının kendi yüksekliği 14 santim, 3 ayaklı yüksekliği 21 santim, 4 ayaklı yüksekliği ise 25-26 santim civarında. Saksı ayağını ters çevirerek boyutunu kısaltabilir, ahşap görüntüsünü arttırabilirsiniz. Peki bu saksıyı nasıl kullanacağım? 12 santimlik bir bitki var elimde. Direkt içine oturtup saksılık olarak kullanabilir ya da plastik saksını çıkarır, etrafına toprak ekleyerek içine direkt, direkt dikim yaparak da kullanabilirim.